23 Nisan'da evde kalan Manisalılar bayram coşkusundan mahrum kalmadı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı ekipleri evlerini binbir emekle süsleyen miniklere bayram havasını yaşattı. Zabıta ekipleri hazırladıkları araçlarla birbirinden güzel marşları çalarak sokak sokak gezdi. Çocuklar, gençler, yaşlılar tüm Manisa 23 Nisan coşkusunu evlerinde ama yine birlik beraberlik içerisinde yaşadı. Koronavirüs salgını nedeniyle sokağa çıkma yasağının uygulandığı 23 Nisan'da minikler bayramlarını evlerinde kutladı. Manisa'da evler Türk bayrakları, rengarenk balonlar ve miniklerin hazırladığı afişlerle süslendi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı ekipleri de Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için özel hazırlanan araçlarla sokak sokak gezerek miniklere evlerinde bayram havasını yaşattı. Birbirinden güzel marşları araçtan çalarak vatandaşlara dinleten ekiplere küçük büyük her yaştan Manisalı eşlik etti. 7'den 77'ye Manisa'da genç, yaşlı, çocuk herkes 23 Nisan coşkusuna evlerinden ortak oldu. Marşlarla, alkışlar ve bayraklarla Büyükşehir Zabıtası'na eşlik eden vatandaşların yaşadığı gurur ve mutluluk görülmeye değerdi.